Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle Okyanus Master yayınlarına devam ediyoruz. Ee, buradaki test otuz bir ile başlıyoruz arkadaşlar buradaki soruları çözmeye. Hadi bakalım birinci örneğimize bakalım. Birinci örneğimizde bakın sorumuz var. Ben aşağıdan okumaya baş devam ediyorum. Tabloda verilen puanlar bilgisayara girilerek çeşitli kriterlere göre firmanın farklı bölümlerinden hangi personelin çalışacağını belirlenebiliyor. Bunun için bilgisayara bazı komutların girilmesi gerekiyor. Komutlar aşağıdaki gibi geliyormuş. Bakın. E, istenen değerlendirme puanı ile ilgili koşul parantez içinde ifade ediliyor. Yani bundan bahsediyor. Bakın örneğin eğitim durumundan dolayı puanı seksen ve yukarısında olan ve iş deneyiminde aldığı puan yetmişten aşağı olan bir kişi seçmek için girilen komut D bir seksenden büyük ve D iki de yetmişten küçükmüş. Yani bizim için D birin seksen ve seksenden büyük olan, bakın ne var? Buğra var. E, tabii ki bunlar da var arkadaşlar. Bakın bun, tabii bunlar yok. O yüzden bunları direkt eleyelim. E, Can ve Buğra olabilir. Örneği iyi anlayalım ki soruyu daha rahat çözelim. Sonra bizden ne diyordu bir de? D iki yetmişten küçük. D ikinin yetmişten küçük olduğu ne var? Sadece Buğra var. Demek ki bunu doğru yapmış. Yani biz de artık ne yaptık? Bu şekilde örneği çözünce daha rahat bir şekilde anlıyorum. Şimdi ise yukarıda verilen bilgilere göre firm-, firmanın pazarlama bölümünde çalışacak personeli belirlemek için bilgisayara verilen D bir elliden büyük olması gerekiyor. Ben buradaki verileni şöyle bir sileyim arkadaşlar. Şöyle bakın şu verileni, e, şu örneği ben anlamıştım. O yüzden ben bunu ne yapıyorum? Siliyorum. İlk önce ne diyor? D bir elliden büyük. D birin elliden büyük olduğu tüm durumların hepsi geçerli arkadaşlar. Tüm D bir hepsinde elliden büyük. O yüzden ben ne yapıyorum? Burada herhangi bir eleme yapamıyorum. D iki seksenden küçük diyor arkadaşlar. Bakın D iki seksen ve seksenden küçük diyor. O yüzden bu olmaz. Bu olur. Bu olabilir. Bu olabilir. Bir de bu olabilir. Ee, sonra bakalım D üç altmıştan büyük diyor. Bakın D üç altmış ve altmıştan büyük diyor. Bu olabilir. Bu olabilir ama bu olamıyor. Ee, bu olabiliyor ve bu olabiliyor. Sonra D dört doksan beşten küçük. D dört doksan beşten küçük. doksan beşten küçük. doksan beş dahil değil. O yüzden ne olacak? Bakın burası olmaz ama diğerleri arkadaşlar ne oluyor? Oluyor. Ee, ne diyor? doksan beşten küçük. D beş seksenden büyük diyor. Bakın D beş seksenden büyük. seksen olmayacak arkadaşlar. seksen olmayacak. O yüzden e, bu da olmaz. Bu da olmaz. Burada iki tane durum var. Her birinin olduğu arkadaşlar bakın her birinin olduğu hangisi var ona bakalım isterseniz. Her birinin olduğu Mehmet'e bakalım. Mehmet her birinde oluyor değil mi? O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşım? Mehmet olacak diyoruz. Cevabımız neymiş? B şıkkıymış. Anlaşmayan bir yer var mı? Diğerleri olmuyor. Herhangi bir tanesi olmayınca burada seçilecek kişi olmuyor anlamına geliyor. Hadi bakalım ikinci örneğimiz geliyor. Şimdi ise ikinci soruma bakıyorum. İkinci sorum da çok iyi bir soru. Özellikle denemelerde karşınıza gelebilecek, sınavda da karşınıza gelebilecek soru tipidir. O yüzden hemen bunu yapmaya çalışalım. Aşağıda tabloda bir G S M şirketi müşterileri için hazırladığı internet tarifi seçenekleri gösterilmiştir. Tamam, anladık. Bir aylık internet kullanımı iki gigabayt olan bir kişinin hangi tarife seçmesi durumunda ödeyeceği ücret en az olur diyor. Bakın her on altı megabayt için ne kadar burada? yirmi beş kuruş. Aylık bir gigabayta kadar yirmi beş T L. Sonraki bir gigabayt için yirmi, bir gigabayttan sonra yüz yirmi sekiz megabayt için neymiş? bir T L. Bakın bu soru iyi bir soru. Hem üslü sayıyı bilmekle alakalı bir soru. Hemen e, sonra aylık yirmi T L sabit için ve kullanılan her altmış dört megabayt için neymiş? elli kuruşmuş. Bunu zaten biz belli. T birimiz belli. T bir ile alakalı bir yorum yapamıyoruz. Ama T iki ile alakalı ne diyor bize? Bakın bir gigabayttan sonra her yüz yirmi sekiz megabayt için. İlk önce ben şunu bir düzenleyelim. Acaba bizim için bin yirmi dört neydi? bin yirmi dört ikinin nedir? onuncu kuvvetidir. O yüzden iki gigabayt ne olacak? iki gigabayt da bunun iki ile çarpımı. O da ne olur? iki üzeri on bir. Benden ne kadar lazım? iki üzeri on bir megabayt kullanması gerekiyor. iki üzeri on bir megabayt kullanması gerekiyor. Toplam iki üzeri on bir megabayt. Ee, burada diyor ki aylık T ikide arkadaşlar bakın T ikide ne oluyor? Şu oluyor. bir gigabayttan sonra bizi toplam iki gigabayt kullanacağımız için bir gigabayt kullandık. Geriye daha ne kadar kullanacaksınız? bin yirmi dört, yani bir gigabayt kullanacağız. Yani toplam bin yirmi dört megabayt kullanacağız. Yani iki üzeri on megabayt kullanmak zorundayız arkadaşlar. iki üzeri on megabayta daha ihtiyacımız var. Her yüz yirmi sekiz megabayt diyor. yüz yirmi sekiz neydi? ikinin yedinci kuvvetiydi. Arkadaşlar ben o zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? iki üzeri yedi ne kadar? bir T L ise, bakın iki üzeri yedi bir T L ise acaba iki üzeri on bir, iki üzeri on, iki üzeri on pardon arkadaşlar, iki üzeri on ne kadardır diyorum. O zaman yapmamız gereken nedir? Ben bunu, bunu çarpın buna bölelim. Yani x'imiz ne olur arkadaşım? iki üzeri on bölü iki üzeri yediden cevabımız iki üzeri üç, yani sekiz T L. Burası neydi? yirmi beş T L ön beş, en baştan vermişti. yirmi beş artı sekiz ne olacak burası? otuz üç T L oluyor. O yüzden bu T iki bakalım dursun bir kenarda. Hemen işleme devam ediyorum. Ee, bakın şöyle, yani T ikide ne kadar kullanıyor? sekiz T L. E, toplam ilk önce yirmi beş T L idi. Artı sekiz T L daha otuz üç T L'lik bir harcama yapabiliyor. T üçe bakalım. Ee, ne diyor? Her on altı megabayt için. Bunda herhangi bir şey kullanmadı. O zaman biz ne yapmalıyız? Buradaki her on altı megabayt, on altı neydi? ikinin dördüncü kuvveti. ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar yirmi beş kuruşmuş. ikinin dördüncü kuvveti yirmi beş kuruş. Bakın bu T L değil. Bunu lütfen unutmayalım. iki üzeri on bir ne kadardır diyorum. Orantı yapıyorum. Yapmam gereken neydi? Bununla bunu çarpı buna böl arkadaşlar. Bölelim. O zaman ne yapıyorum? iki üzeri on bir çarpı yirmi beş bölü iki üzeri dört. Ee, ben bu iki üzeri on bir ile iki üzeri dördü sadeleştireyim. Ne yapar? iki üzeri yedi çarpı yirmi beş. yirmi beş kuruşu da ben T L'ye çevirirsem ne yapar? yirmi beş kuruş bir bölü dört T L'dir. Arkadaşlar bakın bir bölü dört T L. Yani bu ne anlama gelir? iki üzeri yedi, bir bölü dört nedir? iki üzeri ikidir. Bu da ne yapar? iki üzeri beş yapar. Yani bizim için iki üzeri beş T L neydi? otuz iki T L idi. Tamam mıyız? Tamamız. Var mı anlaşılmayan? Yok değil mi arkadaşlar? Varsa lütfen kanalda bir kez daha sorun. Ben bir kez daha ayrıntılı olarak anlatayım. Bu burada şöyle dursun, karışmasın işlemler. Hemen diğer e, T dörde bakalım. T dördümüz de aylık Diyor bakın aylık yirmi T L sabit ücret ve kullanılan her altmış dört megabayt için elli kuruş arkadaşlar bakın. Ee, ilk önce bir ayda ne yapacak? yirmi lira sabit ücret verecek. Onun üzerine kullanılan her altmış dört megabayt için yani iki üzeri altı için ne kadar veriyor? elli kuruş. elli kuruş nasıl yazayım? bir bölü iki yani değil mi? Çünkü elli kuruş nedir? bir T L'nin yarısıdır. O zaman ben bunu ne yapmalıyım? bir bölü iki. iki üzeri altı bir bölü iki T L ise iki üzeri on bir ne kadardır diyorum. Yapmam gereken neydi? Tabii ki iki üzeri on bir ile iki üzeri on bir çarpı bir bölü iki bölü iki üzeri altı yapıyorum. Sonra Sonra arkadaşlar bakın iki üzeri altı eksi altı diye gider. Burası ne yapar? iki üzeri beş çarpı iki üzeri eksi bir yapar. bir bölü iki iki üzeri eksi bir yaptı. Bu nedir? iki üzeri dört. Yani on altı T L. En başta yirmi T L vardı burada. Ben buna on altı T L daha eklediğim zaman ne olacak? otuz altı T L. Ee, bizden en az olur diyordu. O yüzden cevabımız ne olacak? Tabii ki T üç olan cevabımız C şıkkı olmuş olacak diyoruz. Bu soruyu ben ayrıntı anlatmaya çalıştım. Biraz uzun oldu. Lütfen anlayamadığınız yerleri yine sorabilirsiniz. Şimdi üçüncü örneğim geliyor. Evet, üçüncü sorum da gerçekten iyi bir soru oldu. Gerçekten iyi bir sorulardan birisi. Karşınızda Okyanus Master en iyi soruları içine alıyor. Hemen sorumu okuyorum. Ayşe Hanım hazırladığı meyve paketlerinin ağırlığına göre sıralamak istiyor. A B C paketlerinin ağırlığına göre soldan sağa doğru arkadaşlar. Soldan sağa doğru. Büyükten küçüğe doğru sıralanmış hali aşağıdaki gibidir. Yani bizim için iki elma artı muz neymiş? Ee, buradaki iki armut artı muzdan ve o da büyüktür. iki muz artı elma diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Yok sanırım. O zaman e, ben buradan bakın arkadaşlar ben burada nasıl bir şey yapacağım? Şöyle bir şey yapıyorum. Buradaki e, ben ilk önce şu iki ifadeyi yapayım. Yani bizim için aslında iki elma artı muz ne olmak zorunda? iki armut artı muz. Muzdan ikisi de aynı olduğu için ben bunları şöyle bir silsem, şöyle silsem herhangi bir şekilde bu yönde değişme bir şey olmaz. O zaman ne olacak? Bakın burası iki elma iki armuta eşit arkadaşlar. Bakın iki elma bu A'ydı. iki armuttan büyük. O zaman elmamız ne olmak zorunda? Armuttan büyük olmak zorunda diyoruz. Sonra ise diğerine bakalım arkadaşlar. Bakın diğerine bakıyorum. iki elma artı muz. iki elma artı muz ne olmak zorunda? iki muz artı elma olmak zorunda. O zaman ben buradaki muzu bu tarafa göndereyim. iki elma arkadaşlar bakın burada iki ne vardı? iki armut, özür dilerim. iki armut iki armut ne olmak zorunda? Muzu eksi muz diye gönder gönderirsem bu tarafa ne olur? Muz artı elma olmak zorunda. Tamam mıyız? Tamamız. Bizden ne veriyordu bakın burada? Elma armuttan büyük diyordu. Elma armuttan büyük. O zaman ben bunun yerine üç, bunun yerine iki vereyim. O zaman burasının üç arkadaşlar. Burası da iki olur. iki olursa bakın burası da iki olursa o zaman buradaki muzumuz ne olmak zorunda? Yani burası iki çarpı iki dört, dört arkadaşım. Bu da muz artı üç.
E, buradaki muzumuz ne olmak zorunda? Bu eşitsizlik, bu yön de doğru olması için, yönün doğru olması için muzun yani birden küçük bir değer atıyorum sıfır virgül beş, sıfır virgül iki deseniz de yanlış olmaz arkadaşlar. Tamam mıyız? Tamamız. O zaman ne olacak? Bakın burası şu olacak. Ee, ben armuta, bakın buradaki elmaya ne demiştim? üç demiştim. Bu üç, bu üç. O zaman üç, üç daha ne yapar? altı. Bu da sıfır virgül beş ise o zaman burası ne olur? altı virgül beş yapar. Armut neydi? iki idi. Bu da iki arkadaşlar. iki artı iki dört. Burası da sıfır virgül beş olduğu için burası da ne olacak? dört buçuk yapar diyoruz. Sonra e, buradaki muzlarımızın ikisi de e, nedir? sıfır virgül beş, sıfır virgül beş burası bir. Elmamız da burası da neydi? Elmaya ne demiştik? üç demiştik. E, o yüzden burası ne yapar? dört yapar. Bizden buradaki ağırlığın hangi, hangi ikisi arasında olacağını söylüyor. Buradaki elmamız neydi? üçtü. Değil mi? Bakın elmamız pardon e, armutumuz iki idi. Armutumuz e, elma meyveleri karıştırdım arkadaşlar ya. Bakın bu armutumuz iki, elmamız üç ve muzumuz da sıfır virgül beşti. Yani bunların toplamı ne olacak? iki, üç daha beş, sıfır virgül beş topladığımız zaman ne yapacak? beş buçuk. Hangi arada olması gerekiyor burası? Bakın bu arada olması gerekiyor. Yani armutla A ile B arasında cevabımız nedir? A şıkkını almış oluyoruz. Yani cevabımız nedir arkadaşım? A'dır diyorum. Hadi bakalım dördüncü sorum gelsin. Evet, şimdi size dördüncü sorum. Dördüncü sorum yine çok iyi sorulardan birisi. Hemen sorumu okuyorum. Karşımıza gelebilir arkadaşım, bakın bu sorular gelebilir. O yüzden bu soruların çözümlerini çok iyi bir şekilde öğren. Sorumu okuyorum. Ee, Ali Bey yüz yirmi bin T L'lik benzinli bir aracı alıp hiç kullanmadan on iki bin T L aracın L P G sistemi taktırıyor. Aşağıda bu aracın yüz kilometrelik bir kullanımı tükettiği benzin ve L P G miktarı verilmiştir. Yani yüz kilometrede on litre benzin harcıyor, yüz kilometrede yedi buçuk litre L P G harcıyor anlamına geliyor. Benzin ve L P G satış fiyatları T L cinsinden yanda verilmiştir. Bakın diyor burada benzin ne kadarmış? yedi T L, L P G ne kadarmış? dört T L'ymiş. Tamam mıyız? Tamamız. Buna göre Ali Bey'in L P G yakıt kullanımında avantaj duruma geçebilmek için aracını en az kaç kilometre kullanmış olması gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet, şimdi ise bakın bu soru yaparken ne yapıyorum? Uzun uzun denklem çözmeye, herhangi bir şekilde bir şey yapmaya gerek yok. Bizden ne diyordu? Bakın yüz kilometre kullanımda iki, bakın bu on litre harcamış, bu da yedi buçuk litre harcamış. İkisi de yüz kilometre kullanımda bu kadarmış. O zaman ne yapalım? Aradaki, aradaki farka bakalım. Yani ikisinin aradaki e, yüz kilometre kullanımda arada ne kadar yakıt yakmışlar? T L cinsinden ne kadar, ne kadar yakıt yaktıklarını ne yapalım bulalım isterseniz. İlk önce bakın neydi? on litre benzin. Benzinin fiyatı ne kadar? yedi T L. O zaman ne yapıyorum? on çarpı yedi yetmiş T L benzin yakıyor. Bu yüz kilometrede. Diğeri de e, benzin litresi ne kadardı? yedi buçuk T L. Ne kadar yakı-, bakın ne kadardı? dört T L'ydi. O zaman ne yapıyorum? yedi buçuk çarpı dört dersem ne yapar? otuz T L.
Tamam mıyız? Tamamız. Aradaki farkı çıkarırsam ne yapar? kırk T L. Yani bu yüz kilometrede ne yapıyor? L P G araç, L P G'li araç kırk T L daha az yakıyor. Bakın kırk T L yakmıyor. kırk T L daha az yakıyor. O zaman ne yapıyorum? yüz kilometrede, yüz kilometrede kırk T L aradaki fark kapanıyorsa bizden ne diyor? on iki bin T L'lik araç acaba on iki bin T L'lik para hangi kilometrede kapanmaya başlar, ona bakalım isterseniz. on iki bin de ne kadardır diyorsunuz bakın. on iki binde ne kadardır diyorum. Burada bir orantı yapıyorum arkadaşlar. Ee, bakın burayı bir kez daha anlatayım, daha iyi anlayın. yüz kilometrede kırk T L'lik yakıt daha az yakıyorsa X kilometrede on iki bin T L'lik fark ne yapmış olacak? Kapanmış olacak. O zaman ne yapıyorum? Bu bunun kaç katı? Arkadaşlar bakın bu bunun üç yüz katı değil mi? Bu bunun üç yüze çarptığımız zaman ne yapar? on iki bin yapar. O zaman bunu da üç yüzle çarpalım. X'i üç yüze, yüzü üç yüze çarptığımız zaman ne yapacak? üç yüzün yanına iki sıfır koyduğumuz zaman otuz bin yapacak. Yani burası, e, bakın burası ne olacak? otuz bin kilometrede arkadaşlar, otuz bininci kilometrede ne yapmış olacak? Artık on iki bin T L'lik yakıt, e, yakıtı tamamını kullanmış olacak ve tamamen kafa kafaya gelmiş olacak. Yani artık otuz bin T L buradaki yakıt masrafı, on iki bin T L'lik fazlalık yakıt masrafı, e, buradaki on iki bin T L'lik yaptığı masraf ne olmuş olacak? otuz bininci kilometrede karşılanacak ve ben buna bir ekleyeceğim. otuz bin birinci kilometrede, yani cevabımız D şıkkında ne olmuş olacak? Yakıtı daha az artık yakmış olacağını görmüş olacağız. İşte o yüzden insanlar ne yapıyor arkadaşlar? E, aracına L P G taktırıyor ki daha az yakıt yakmış olsun diyoruz. Şimdi ise beşinci örneğim geliyor. Evet, şimdi ise beşinci soruna devam ediyorum. Sorum şöyle bakın. Aşağıda üç parçadan oluşan yemek masasının orta parçasının genişliği seksen santimetre. Yani buranın seksen santimetre, buranın seksen santimetre olduğunu söylüyor. Masanın bir ve iki nolu eş parçaları ok yönünde çekilerek açıldığında on beşer santimetre genişleyerek, yani bunun on beş olduğunu söylüyor. Şekil ikideki halini alıyor. Yani buradaki şekil ikideki hali alıyor. Tamam mıyız? Anladık. Şekil ikideki masaya üç yüz yirmi santimetre uzunluğunda bir masa örtüsü serildiğinde masanın her iki yanından en az otuzar santimetre sarkmaktadır. Yani buradaki masanın örtüsü buradan otuz santimetre sarkıyor. Buradan da yine otuz santimetre sarktığını anlamış oluyoruz. Buna göre masanın eşit olan parçalarının, yani hangileri eşit? Bakın şunlar. Bunlar eşit arkadaşlar. Bu parçaların diyor birinin genişliği santimetre cinsinden en büyük tam sayı değeri kaçtır? Ne yapıyorum burada bakın. Bunu şöyle yapmam lazım. Buradaki tamamını toplarsam ve burada otuzlar da var tabii ki. Ne yapmam lazım? üç yüz yirmiden küçük olmak zorunda. Tamam mıyız? Tamamız. Çünkü en az diyor. Her iki yanı en az otuz santimetre sarkmaktadır. Daha, daha da sarkabilir anlamına geliyor. O zaman ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. İlk önce buradaki x ile bu x'i toplayalım. Ne yapar? iki x. Ardından burada on beş var. Burada on beş var. otuz yapar. seksen daha ne yapar? yüz on.
Ardından burada otuz var, burada da otuz var. Ne yapar? Burada da altmış yapar. Ve ben bunu ne yapmak zorundayım? Küçüktür üç yüz yirmi yapmak zorundayım. Sonra iki x burası yüz on ile altmış ne yaparmış? yüz yetmiş yaparmış. Ve ben bunu küçüktür ne diyorum? üç yüz yirmi dersem. Tamam mıyız? Tamamız. Ee, yüz yetmiş eksi yüz yetmiş diye karşıya gönderelim. Ve iki x ne yapar burası? yüz elliden küçük yapar. X'imiz yetmiş beşten küçük yapıyor. Ee, tabii ki burada bizden acaba yetmiş dört mü diyeceksiniz ama ben size şunu e, bir kez daha ifade edeyim. Özellikle burayı ben e, dikkat etmeniz için burayı yanlış gibi yaptım ki buna dikkat edin. Arkadaşlar bakın bu şekilde en az dediği durumlarda mutlaka küçük eşit yapmak zorundasınız. Bakın küçük eşit yapmak zorundayız. O zaman bu küçük eşit olacağı için x yetmiş beşten de küçük olduğu için o yüzden cevabımız nedir? En fazla alacağı değer nedir? B şıkkı yetmiş beştir diyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Hadi bakalım altıncı sorum geliyor. Evet, şimdi size altıncı sorum şöyle bakın. Bir elektrik firmasının ithal ettiği bir led ampulü ile ilgili bilinenler aşağıda verilmiştir. Led ampullerin tanesi yedi liradan almıştır. Alırken yedi liradan almış. Ee, bunu bir şekilde bilelim. Led ampullerin on beş tane satılmadan ne yapmıyor? Kırılıyor. Bakın x tane alıyor ama on beş tanesi kırıldığı için x eksi on beş tanesi geriye kalıyor. Led ampullerin kalanın tamamını tanesi on iki liradan satmıştır. Tamamını on iki liradan satmıştır. El, elde etmiş olduğu kar yüz otuz lira olan borcunu ödedikten sonra bir miktar parası kalmış. Demek yüz otuzdan fazladır. Verilenlere göre ithal edilen led ampul sayısını veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bakın ne yapıyordu? Alırken yedi, yedi, yedi liradan alıyordu. Yani yedi x liradan almış oldu. Ama satarken on iki liradan sattı. O yüzden on iki çarpı kaç tane sattı? X eksi on beş liradan satmış oldu. X eksi on beş tane satmış oldu. Ve ne oldu? Bakın yüz otuz liradan fazla kar yapmış oldu. Tamam mıyız? Tamamız. Bir kez daha anlatıyorum. Bakın bir kez daha anlatıyorum. Led ampullerin kalanın tamamını on iki liradan satmış. Tamamı ne kadar? X eksi on beş tane. Kaç liradan sattı? on iki liradan sattı. Ee, bu yedi x nereden geldi? Bakın arkadaşlar bunun tanesi ne yapmıştı? yedi liradan almıştı. Bakın bunu diyor bizden. O yüzden de bizim yönümüz ne olacak? on iki çarpı x eksi on beş eksi yedi x. Yani cevabımız neymiş? A şıkkıymış diyoruz. Hadi bakalım yedinci sorum geliyor. Evet, şimdi size yedinci sorumla devam ediyorum. yedinci sorum ne güzel soru. Yine karşımıza gelebilecek sorulardan birisi. Arkadaşlar bakın burada soruları mutlaka iyi bir şekilde çözmelisiniz. E, otoyolda otomobilde seyahat eden Buğra aşağıdaki hız sınırı levhasını görmüştür. Bakın kilometre ne kadar? yüz yirmi kilometre. Hız sınırı yüzde on, yani artı yüzde on ne demektir? Yani biz yüz yirmi kilometre ise bunun yüzde onu kadar fazla hız yapabiliriz. Yani yüzde onuna kadar hız yapabiliyorsunuz. yüz yirminin yüzde onu ne kadardır? yüz yirmi çarpı on bölü yüz diyerek biz bunun hızını bulabilirsiniz. Bakın bu sıfırla bu sıfır, bu sıfırla bu sıfır sadeleşir. Ne kalır? on iki. O zaman ne yapıyorum? yüz yirmiye on iki eklersek ne yapar? yüz otuz iki kilometre yapar. Yani biz en fazla yüz otuz iki kilometre hız yapabiliriz anlamına geliyor. Bakın bu tabelanın anlamı bu. Sonra Bura levhayı gördükten sonra saatteki ortalama x kilometre olan hızını, hızının ne kadar olduğunu bakın burada hız sınırını vermiş bize ama bunun hız sınırını bilmiyoruz. X olan hızını üç x artı iki kilometre arttırırsa diyor, üç x artı iki olursa diyor, üç x artı iki kilometre arttırırsa ne yapıyor? Ceza yiyor. Yani bu ne demektir? Bu x'in toplamı yüz otuz ikiden fazla demektir. Ben bunları dört x artı iki yüz otuz ikiden büyükse o zaman ne yapıyorum? dört x, dört x arkadaşlar yüz otuzdan büyük diyorum. Her tarafı ben burada dörde bölersem arkadaşlar, her tarafı dörde bölersem, bakın bunu da dörde böleyim, bunu da dörde bölersem ne olacak? Bakın burası x ne olmalı? yüz otuzu dörde böldüğümüz zaman e, burası arkadaşlar yüz yirmiyi dörde böldüğümüz zaman ne yapar? otuz yapar. Evet, burada yüz otuzu dörde böldüğümüz zaman ne yapıyordu? otuz iki buçuk yapıyor arkadaşlar. Bunu da siz de isterseniz işlemle yapabilirsiniz. Sonra ise sonra ne yapıyor ona bakalım isterseniz. Ee, eğer diyor ki hızını iki x eksi üç kilometre arttırırsa ceza yememektedir. Yani ceza yememesi yüz otuz ikiden küçük olması demektir. X iken diyor ki iki x eksi üç olduğu zaman burası yüz otuz ikiden küçük. Neden yüz otuz ikiden küçük? Çünkü ceza yemiyor. O yüzden yüz otuz ikiden küçük dedik. Burası ne olacak? üç x eksi üç artı üç diye karşıya giderse burası ne yapar? yüz otuz beş. Her tarafı ben üçe böldüğüm zaman, her tarafı üçe böldüğüm zaman bunu üçe böleyim. Bunu üçe böldüğüm zaman ne olacak? X'imiz yüz otuz beşten küçük olan değer. O da ne, nedir? kırk beştir diyoruz. Yani cevabımız ne olacak o zaman? Bakın x otuz iki buçuktan büyük ve kırk, e, kırk beşten küçük. Cevabımız neymiş? C şıkkıymış diyoruz. Bu şekilde yaptık. Hadi bakalım sekizinci örneğim geliyor. Evet, şimdi ise sekizinci soruma devam ediyorum. sekizinci sorum şöyle bakın arkadaşlar. Bir marketteki bazı ürünlerin birer kilogramın fiyatları aşağıda tabloda verilmiştir. Bakın burada tabloda veriliyor. E, bu markette sadece bir kasa vardır ve kasada bulunan paralar aşağıda tabloda da veriliyor. Bakın iki tane tablomuz var. Bu tabloları kullanmamızı istiyor bizden. Özlem Hanım marketten iki kilogram peynir almış. Bakın peynirden iki kilogram oluyor. Bunu ne yapalım? iki ile çarpalım. iki ile çarptığımız zaman ne yapar? Burası otuz üç T L. Ardından iki kilogram nohut alıyor. Nohutun kilogramı ne kadar arkadaşım? on dokuz T L. Ben bunu iki ile çarptığım zaman ne yapar burası? otuz sekiz T L yapar. Bu da deterjandan da bir kilogram alıyor. Bakın bunu bir ile çarpalım. bir ile çarptığımız zaman ne yapar burası? Tabii ki herhangi bir şekilde değişiklik olmuyor. Tabii kırmızı etten de aynı mantıkta arkadaşlar. Bakın kırmızı etten de bir kilogram oluyor. Buradaki bizim buradaki toplamımızda herhangi burada çarptığımız yap, çarpma yaparken herhangi bir şey değişmiyor. Bir şey değişmiyor. Burası nedir? otuz virgül elli. Artık ben bunları ne yapalım? Hepsini toplayalım. Hepsini toplayalım. Bakın bunları ben topladığım zaman otuz virgül elli, Ardından yirmi sekiz virgül yetmiş beş, ardından otuz sekiz T L var. Bir de ne var arkadaşım? otuz üç T L var. Ben buna şöyle virgülleri yazayım. Şöyle e, bu şekilde toplama yaparken hepsinin virgülleri değerleri aynı olursa toplama işleminiz çok daha kolay olur. Hemen burası beş yapıyor. beş yedi daha on iki. Elde var bir. E, burası sekiz sekiz on altı on dokuz on dokuz arkadaşım. Bir elde sıfır, bir elde bir vardı, bu sıfır yapar. Elde ikimiz var. Ardından üç iki daha beş. E, burası altı yapıyor. Bakın burası da altı, on bir, on üç. Yani yüz otuz virgül yirmi beş T L ne yapmış? Para harcamış. Ama toplam ne kadar para veriyordu? iki yüz T L para veriyordu. iki yüz virgül sıfır sıfır yapayım. Burayı da yüz otuz virgül yirmi beş yaptığımız zaman işlemimizi bu şekilde bulmuş oluruz. Artık ben bundan bunu çıkardığım zaman altmış dokuz virgül yirmi beş T L kadar para üstü vermesi gerekiyor. Tamam mıyız? Tamamız. Bakın burada para üstünde ne kadar paramız var? on T L'den on adet var. altmış dokuz virgül yirmi beş T L. O zaman ben ne kadar on T L kullanacağım? Tabii ki altmış dokuz virgül yirmi beş T L olduğu için altı tane on T L kullanabilirim. Bakın altı tane on T L kullanabilirim. Ne yapar? altmış T L. Ardından beş T L'likten bakın beş T L'likten kaç tane kullanabilirim? Toplam dokuz adet var ama altmış dokuz virgül olduğu için ben buradan bir tane kullanabilirim. bir çarpı beş dediğim zaman burası ne yapar arkadaşım? Bu da beş T L yapar. E, ardından bir T L'liklerden toplam on üç tane var. Bakın bir T L'liklerden toplam on üç T L var. Ben buradan altmış beş yaptı. altmış dokuz olması için bir T L'liklerden dört tane daha kullanabilirim. dört çarpı bir ne yaptı? dört yaptı. Bunların hepsini toplayalım. Ne yapar? altmış dokuz yapar. altmış dokuz T L yapar. Daha ne kadar para ihtiyacımız var? Bakın daha e, burası bakın çıkardığımız zaman burasını ben küçük bir yanlış yaptım. altmış dokuz virgül yetmiş beş yapıyor. Burası altmış dokuz T L geldi. Toplam kaç adet kullandım? Buradan altı, buradan bir, buradan dört adet kullandım. Geriye ne kadar kullanacağımı ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum bakın. altmış dokuz virgül yetmiş beşten altmış dokuzu çıkaralım. Ne yapar burada? sıfır virgül yetmiş beş T L daha vermesi gerekiyor. sıfır virgül yetmiş beş T L. Ne yapıyorum burada? on kuruş için e, burada altı adet var bu sefer. Normalde yedi adet olsaydı arkadaşlar bu sıfır virgül yetmiş beş T L ne yapar? yetmiş beş kuruş yapar. E, bir kez daha geri dönüyorum işleme. O zaman ben ne yapmalıyım? on kuruştan toplam kaç adetimiz var? altı tane var. O zaman altı çarpı on kuruş ne yapar? altmış kuruş yapar. Tamam mıyız? Tamamız. Geriye ne kadar kaldı? Bakın bu yetmiş beş kuruş. Ee, yine ben yetmiş beş kuruştan altmış çıkardığım zaman ne yapar? on beş kuruş yapar.
Tamam mıyız? Tamamız. Hemen devam ediyorum işleme. Bakın devam ediyorum. Bir kuruşluklar artık geri ne kadar verebilirim? Bir kuruşluklardan verebilirim. Toplam kaç adet var? on altı adet var. O zaman ben on beş kuruşun hepsini de bir kuruşluklardan verdiğim zaman bir çarpı on beş ne yapar? Toplam on beş kuruş yapar. Ee, yani ben artık o zaman toplam kaç adedini nasıl buluyordum? Bakın adet olarak şöyle buluyorum. Burada on beş tane var. Burada altı tane yirmi bir yapar. Ee, burası yirmi beş, yirmi altı ve altı daha ne yapar? otuz iki. Yani ben toplam otuz iki tane para olarak para vermiş olacağım. Yani bizim için cevabımız neymiş? C şıkkıymış diyoruz. Hadi bakalım dokuzuncu sorum, son sorum geliyor. Evet, şimdi ise dokuzuncu sorum şöyle bakın. Aşağıda bazı şekiller bu şekillerin tanımları verilmiştir. Buradaki daireyi bu şekilde beş eksi üç x, kareyi de x bölü iki eksi dokuz olarak tanımlıyor. Buna göre alfanın en küçük, bakın bu alfa sembolü veya A diyelim isterseniz buna. A'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? A olduğu zaman ne yapıyormuş? beş eksi üç x. Yani ben bunu ne yazmalıyım o zaman? beş eksi üç a diye yazmalıyım. Küçüktür, küçüktür. Burası e, kare olduğu zaman da ben bunu şöyle yazabiliyormuşum. A bölü iki eksi dokuz diye yazabiliyormuşum. Artık ben bundan sonra ne yapayım? Bunları paydalarını eşitleyelim. Paydalarını eşitleyelim. Bunların hepsinin paydasına bir, bunun paydasına bir yazalım. Ve bunların paydalarını buraya iki ile, bunu da iki ile eşitlediğim zaman burası ne olacak? on eksi altı a küçüktür, küçüktür. A eksi on sekiz. Tamam mıyız? Tamamız. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Eksi on sekiz artı on sekiz diye karşıya geçeceğiz. Şurada işleme devam edelim. on artı on sekiz küçüktür. Burası a eksi altı a artı altı a diye bu tarafa geçer. Burası yirmi sekiz yapar arkadaşlar. Burası yirmi sekiz yapar. Ve bunun toplamı da yedi a yapar. Her tarafı yediye böldüğümüz zaman a dörtten büyüktür. Bizden a'nın en küçük değeri istiyordu. O da nedir? beş. Yani cevabımız neymiş arkadaşım? beşmiş diyoruz. Yani cevabımız neymiş? beş şıkkıymış. Bu soruyla bitirdik. Diğer videomuzda otuz ikinci testi çözeceğiz. Hepinize iyi günler, başarılar.